Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Sokağından uzaktan da olsa deniz manzaralı. Dairelerimizin önü park ve basket sahası. 2+1 daire tanıtımı olacak. Bu yerde bizim 1+1 dairemiz de mevcut. Bu daireler görülmeye değer. Asansörlü. 1+1 dairemiz bir adet kaldı. O da 60 metre. 2 milyon 750 pazarımız az da olsa mevcut. Tanıtacak olduğum daire mükemmel dostlar. Ben Didim'den güzel bir yer almak istiyorum. Harika bir konumda olsun. Asansör olsun. Sıfır olsun. Geniş, rahat kullanabileceğim bir yer olsun. Böyle yeşil alanı olsun diyorsanız bu daire kaçmaz. Bu 1+1'imizin balkonu. Yani villa tadında 2 milyon 750 bu dairemiz. İçini de gördüğünüzde hayran kalacaksınız. Böyle bakın. Bu genişlikte bir balkon. Veranda de. Nereye bakıyor? Böyle bir yeşil alana bakıyor. Ve aynı zamanda park ve basket sahasına bakan bir konumda. Şimdi gidelim. Dairelerimizin içine girelim. 1+1 ve 2+1 dairelerimizi tanımaya çalışalım. Girişimiz düz giriş ve basamaktan oluşan böyle bir girişe sahip. İçeri girdiğinizde insanın böyle bir içi açılıyor. Bu çok önemli. Bu enerji çok önemli dostlar. Burası 1+1 dairemiz. 2 milyon 750 konum lokasyon diyorum ya. Çok önemli. İşçilik tasarımı anlatmaya gerek yok. Her şey göz önünde. Her şey göz önünde. Daire çok var dostlar. 2 milyon 200, 2 milyon 300, 2 milyon 500. Tabii ki 2 milyon 750 pazarlığımız da mevcut. Mutfağımız gayet rahat, geniş. Bahçeden göstermiştim bu yeri. Burayı görmenizi isterim. Şimdi ilk önce bir odamızı tanıyalım.
Bu da bizim yatak odamız. Bu yerden de çıkışımız var. Balkona. Bütün altyapılar hazır. Balkonundan da hem bu yerden de bir denizi görmek istiyorum. Uzaktan da olsa. Park olsun, basket sahasına bakan olsun ve en önemlisi de böyle yeşil alan olsun diyorsanız bu bir fırsattır. Şimdi gidelim 2+1 dairelerimizi tanımaya çalışalım. Asansörümüz, tasarım mimarisi çok güzel. Tek kelime çok güzel. Geniş böyle bir girişimizde hol alanı var. Rahat, huzur verici bir... Zaten bu dairenin içine girdiğinizde benim aradığım bu diyeceksiniz yani kesinlikle. Aynı alt kattaki olduğu gibi banyomuz, çamaşır makine yerlerimiz, duşak. Ha, zaten söylemeye gerek yok. Her şey yerli yerinde çok çok güzel. Birinci yatak odamız, balkonumuz da mevcut. Ama esas büyük balkon bir öbür balkon. Bu da bizim ikinci yatak odamız. Balkona çıkan bir kapımız da mevcut. 80 metre net kullanımı. Bu da net. 80 metre net kullanım alanı olan bu 2+1 dairemizin fiyatı 3 milyon 500 olan da var. 3 milyon 800 olan da var. Tabii ki pazarlığımız da var. Normal yerlerdeki daireler bugün 3,5-4 milyon. Ama emin olun ki bu daireyi gördüğünüzde bayılacaksınız. Yani o kadar güzel. Böyle geniş. Bu çok önemli. Bir yazlıkta balkon çok önemli dostlar. Çok çok önemli. Balkon çok önemli. Karşısı park ve basket sahası. Balkonundan da deniz manzaralı, güzel bir önü açık, ferah, huzur bulabileceğiniz bir daire tanıtmaya çalıştım sizlere. Unutmayın, Ünaldı Emlak, Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı her zaman size güzel, huzurlu yaşayabileceğiniz Didim'de, Bodrum, Yalıkavak bölgelerinde hizmetinizde. Ben sizi bu yeri tanıtmaya çalıştım. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman sizi fırsatlar sunmaya devam edeceğim. Remzi Ünaldı. Saygılarımla.